Yani. Neyse böyle bu.
Saati ileri almayı unutmuşum.
Bak dünden de kaç sefer söyledim.
Olur, olur.
Otobüsü saat.
Aa şurada karşıda benim görümcemin kızı var. Orada yattık. Saat yeri de ayırttırdık ya. Saati ne onlar düşündü ne ben düşündüm.
Laf lafı açtı, lafta saati unutturdu.
He he.
<laughs>
Bak ben hatırlattım.
Hiç.
O saatler pazar günü alınacak dedim. İşte ne ben almışsın ne de bu. Ne?
Hatırlattığın zaman kendini alsaydın ya.
Hemen ne bileyim bilemedim.
Bilemedin.
Cüzüngüt'te evin var mı?
Var var.
Ha.
Güzel evim var ama dünyanın evini benim yavrumun evi daha burada altta içinde oturmaz.
Bir Adana'da var, bir de orada burada.
Ev ne ola ev aman içinde sallanıp gezen olmaz.
Ha, davetiye çıkarıyor.
Aa, okunduların üstüne bunu koydu.
Aa, çok güzelmiş.
Heh. Al sana hatıra olsun.
Yok, birine verirsin sen.
Birine verirsin, yok.
Çok. İki yüz tane bastırdım.
Tanımadığı adamı ne yapacak?
Feyza ve Necdet Kaya.
Ha, ha. İsmimizi de oku.
Annesi Meral Arık.
Ha.
Feyza'nın annesiymiş.
He, babası yok.
Aa, oğlan tarafı Nuriye ve Nuri Kaya.
Ha.
E niye ba şeyin babasının ismi yok oğlum?
Babası küçük bebeğken ölmüş.
Babası yok.
Nuriye ve Nuri mi?
Babası.
Evet.
Ha.
Ay ne kadar uyumlu.
Ha. O, sen oku oku devam et.
İsim, isimlerimiz de uyuyor.
Oku oku.
Evet.
Dedi ya Nuriye ve Nuri.
He. Oğlumuzun adı da Necdet.
Ne hep nereden gitmiş?
Hep ölen rahmetli kızımın adı da Necdet.
Nereden gitmiş? Oo.
Ne, Nezahat, Nezahat.
Mezar.
Kızı Osmaniye'den mi alıyorsun?
He.
Ha. Düğün de Çukurova Müzik Hol'de.
He.
Geliyor bizimkiler. Allah mesut etsin.